İyi akşamlar. İyi akşamlar efendim. en, en son buradaydık da, yemeğin ortasında çekti gitti. ...bunu daha sık yapalım bence. Buyurun efendim. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Merhaba, Merhaba Kerem. Sizi böyle bir arada görmek ne güzel. Niye bu kadar şaşırdın ki Emin? Biz Onur'la hep bir aradayız. Yok yani bir ara... ...bin yapı sallanıyor diye söylenti çıkmıştı da... ...onun için. Bin yapı hiçbir zaman sallanmaz Emin. İnsanlar sallanır... ...ama tekrar düzelirler. Biz de yanlış bir karar almıştık, düzelttik. Düzelteceğinizden şüphem yoktu Kerem. Yani. Çok da memnun oldum bunun. Dubai'deydim geçen hafta. Bir toplantı vardı. Sizin yaptığınız otelin önünden geçtik. Bitmiş ha? Bitti nihayet. Dünya çapında bir iş yaptınız ama onur. İnan bir Türk olarak bin yapıyla gurur duydum. Gerçekten. Ben de gördüm deydim geçen hafta. Arap inşaatçılar vardı. Herkes Sky Towers'ı konuşuyor. Dubai'ye otelin açılışına gideceksiniz değil mi? E tabi. O kadar emek verdikten sonra açılışa da gideceğiz. Şehrazat'la birlikte mi gideceksiniz Onur? Bilmiyorum Yasemin. Bu konuyu Şehrazat'la konuşmadınız. En başta Şehrazat Hanım'ın gitmesi gerek Yasemin. En çok onun hakkı. Halit Mona ödülünü Sky Towers projesiyle kazanmamış mıydı? Yanlış mı hatırlıyorsun? Yok. Doğru hatırlıyorsun. Belki Kerem'le gideriz. Değil mi Kerem? Evet. Tabii. Muhsin Aksal Fen Lisesi. Çok mersi. Gurur duyuyorum bu okulla Lala Hanım. Biz de size müteşekkiriz Peride Hanım. Sizin gibi bir okul aile birliği başkanı... ...okul için gerçekten büyük bir şans. <laughs> Sayenizde efendim. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Ha kapalı spor salonu meselesini bu ay içinde halledeceğiz. Kuşkunuz olmasın. Çok iyi olur. Çocukların spor yapması bizim için dersleri kadar önemli. Yalnız bir de... Evet. Ders yılı başında bildirdiğimiz bilgisayar laboratuvarı için ek donanımlar henüz gelmedi de... Nasıl olur? Bilmiyorum. Belki de gözden kaçmıştır. Öyle bir şey olamaz. Neziye rica etsem telefonu verebilir misin bana? Şimdi oğlumu arayacağım. Onur Aksal. Yeni konuştuk onunla. Hallettim demişti. Biz Onur'la düşündük. Genel kurul öncesinde... ...geniş katılımlı bir toplantı yapmak istiyoruz. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Merhaba. Buyurun efendim anne. Şu anda karşımda Muhsin Aksal Fen Lisesi Okul Aile Birliği Başkanı Lala Hanım var. Bilgisayar laboratuvarının ek donanımını konuşmuştuk. Anne ben seni son arayayım Sen de hallettim demiş. Onur? Alo? Galiba hatlarda bir sorun oldu. Acelesi yok Peride Hanım. Ben en kısa zamanda kendisine ulaşırım. Bence üyeleri etkin hale getirmeliyiz. Onur'un da bu konuda bazı düşünceleri var. Nereden çıktı bunlar? Oo. Evet. Bak, Bak kimler var burada? Üyelerimizi açıklamadan önce bence tam yerine gelmişiz onları etkin hale getirebilmek için. Onur Aksal. Yasemin Aklanlı de dediği gibi. İnsan içine çıkar artık. Övün övün sayende. Düşünüyorum. Niye benim sayemde oluyor be? Senin sayende asıl. Bu toplantıda Beni sonra televizyona biz çıkarıp yönetim kurulu olarak kimlerimizden neler talep edebiliriz. Kes kes Bizimiz tamam. Karar verip mümkünse onlara... Sen Bunun Onur Aksal'ın buraya geleceğini biliyor muydun bu akşam? Nasıl? Nereden bileceğim kızım? Müneccim miyim ben ya? Zaman Ama zaman iyi oldu. İyi şeyler yaptı Yasemin'ciğim. Bu güzel fikirlerini anlat da biz de bilelim. Erdoğan ne olur bir arıza çıkarma da güzel güzel yemeğimizi yiyip gidelim buradan. Ne arızası yavrum ya? İnsan dostlarının yanında arıza çıkarır mı hiç? Aşk olsun. Bin yapıyla aile dostu sayılırız artık değil mi? Gülüyor bir de. Girişeceğim şimdi bu herife. Sakin ol. Niye kapatmadın bu gece burayı? Bunlarla muhatap olmak zorunda mıyız? Özür dilerim Onur. Görevim olmayan bir rezervasyonu layıkıyla yapamadığım için affet. Affedersin. Yani keşke daha önce düşünseydik de kapatsaydık. Böyle bir şeyi öngörmüş olsaydım önlem alırdım. Ama aksine ben herkes sizi birlikte görsün. Bin yapı hakkındaki dedikodular bitsin istedim. Özür dilerim Yasemin. Buyurun efendim. Ay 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 gerek yok onlara. Sen önce masayı böyle bir deniz mahsulleriyle donat. Jumbo karides falan. Tamam. Baş üstüne. Bir dakika, bir dakika. Buyurun. Gel. Her şey için çok teşekkür ederiz. Rica ederim. En kısa zamanda sorunlarınızı halledeceğim, merak etmeyin. Okula da bekleriz Peride Hanım. Onur Bey'i de aramızda görmek isteriz. İletirim. İyi akşamlar. Neziye ben odama gidiyorum. Onur ararsa söyle. Lütfen beni rahatsız etmesin. Peki efendim söylerim. 2008 sektör için çok önemli bir yıl. İş dünyasının. Nedir bu? Erdal Bey ikramı efendim. Fransız köy şarabı. Güney Fransa'da 300 yıllık usullerle kadınlar yapıyor. Geri götürün hemen onu. Ama Erdal Bey... Derhal dedim. Peki efendim. O oh, beyler, iyi akşamlar. Hanımefendi, nasılsınız? Ah, hatırlamadınız herhalde beni. Ben Deniz Erdal Karayolcu. Daha önce tanışmıştık. İmar İskan Bakanlığı'nın bir toplantısında. İzin verir misiniz? Toplantıdayız. Yok yok, fazla rahatsız etmeyeceğim, merak etmeyin. Ne oluyor? Dostlarıma bir teşekkür etmek istedim sadece. Kerem Bey, Bennu'ya verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ederim size. Sayenizde şahane bir iş çıkardık. Defol buradan. Sakin ol. Sağ olsun Bennu da gece demedi, gündüz demedi. Çok özveriyle çalıştı. Sana defol buradan dedim. Kerem, sakin ol. Onun da istediği bu. E ben sizi tutmayayım daha fazla. Dekorya Bazar'ın lansman toplantısında uzun uzun konuşacağız nasıl olsa. Hepiniz davetlisiniz. Afiyet olsun. Geberteceğim ben bu herifi. Zamanı değil Kerem. Sonra.